Selamünaleyküm arkadaşlar.
YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Yine dışarıdayız. Ne yapıyoruz? Vergi dairesinde biraz işlerimiz var. Biraz da bankada işimiz vardı. Oraya uğradık. Şimdi Şahane Pazar'a geldik. Bir takım eksiklerimiz var. Hem kırtasiye Ramazan'a bir şeyler bakacağız. Hem de biraz makyaj <laughs> malzemesi gibi bir şey, takılara falan bakacağım. Sizler de züccaciyeyi geçen atmıştım. Nazik daha çok gelsin böyle videolar dediniz. Evden çıkamıyoruz dediniz. Biraz daha çekeyim sizler için.
<laughs> İmenim ona bir şey düzeltemedim. <laughs> Ben de bugün takipçimin birine yağdanlığımı çok beğenmiş. Normalde gönderemiyorum arkadaşlar. Herkese gönderemiyorum da. Bu arkadaşımıza karşı komşum şey gönderiyor. Kuşburnu istedi değil mi bundan?
Hı hı.
Kuşburnunun içine ben de yağdanlığını bugün alıp benim yağdanlığı videolarımı çok izlediği için çok beğenmiş. Arkadaşıma ben de buradan yağdanlık alıp göndereceğim inşallah.
Evet.
Hemen Şahane Pazar'a geçelim. Servis tabağı.
Şunlara bak. 9.90'mış. Çiçekli böcekli.
Porselenler güzel değil işte. Bunun karesi gibi varsa bak şuradan alalım.
Bir yere çarptığın zaman açılıyor.
Ver servis tabağı. Şey koy.
Hani şunlara bak 5.90. Şunlar 5 lira.
Onlar sevmedim. Bak bu güzelmiş gel.
Bunlar 5 liraymış arkadaşlar. Ucuz ya. İşte çarptığınız zaman böyle çıkıyor.
Nasıl takımı da şey. Şöyle tek bak. Kesime fena değil.
Anne bence çok güzel. Sunum tabağı olarak yapabilirsin bunlardan.
Ha değil mi sunum tabağı?
Evet.
O mu güzel şu mu?
Şu da daha güzel bence.
Tane kadın var. Çok güzel. Beğeniyorum yani. Senin şu kahvaltı tabağın var ya.
Benimkine benziyor.
Ona da benziyor. Benim sunum tabağım çok az. Böyle bir iki tane değişik bir şey alayım diyorum.
Evet.
Daha doğrusu arkadaşlar alacaktım, Nazik aldırtmadı bana internetten alırız diye. Bir türlü de alamadık internetten.
İnternette de bulamadık, alamadık.
Çok güzel değişik çiçekler de gelmiş bak, mutfak çiçekleri. Portakal.
Evet, bakacağız şimdi oralara da.
Ha?
Evet, şöyle anneminkinden kalmamış. Küçük boyu var.
Evet ya, üzüldüm arkadaş. Takipçim şunu büyüğünü istemişti arkadaşlar. Benimki bunun aynısı büyüğü. Bu küçük 550 herhalde yarım kilo yağ alıyor bu.
Küçük.
Benimki 1 litrelikti. Şimdi mesaj attık, isterse bunu gönderelim.
Şöyle değişik toplular çıkmış. Şunlar var aynı. Hani deney yapıyorlar ya, onlar gibi aynı.
Şunlar da var.
Şuna bakın.
Şunlar da çok güzel bak ama değişik.
Ha, şu çok güzelmiş. Bu ne ya?
Hangisi?
Sirkelikmiş. Ama kapağı gitmiş. Şöyle bir şey kapağı da.
İşte bana verdiğin yağdan zeytinyağı koyuyor. Bak içinde başka bir şey yok.
Evet. Çok hassas şeyler ya.
Buna benziyor.
Çok ince camları. Bunlar makineye koyunca çok güzel yıkanıyor.
Boşa gelmiş olduk yani. Kalmamış aynısı.
Evet, şöyle devam edelim.
Bir tane servis tabağı alalım. O giriştekini beğendik de bir tane daha bakalım.
Şuradakiler de tabaklara bak. Orada da bir sürü var.
Çiçeklenme.
Sade de var.
Şunlar da güzelmiş de. Dükkanı almıştık. Portakallı.
Şu mu? O da güzel değil mi?
Evet. Minnak minnak duruyor.
Şunlar.
Sen şu tarz tabakları seviyorsun baksana.
Ben şunları da seviyorum bak.